İnsana kaybettiği yılları hatırlatan her şey acı verir. O yılların arasına o kadar çok kayıp sığar ki. Yıldızlar Arasında filminde olduğu gibi zamanda geri gitmek mümkün olsa dahi kaybettiğimiz yılları yeniden kazanamayız. Bu kaybı kabullenip enerjimizi daha iyi bir gelecek yaratmak gibi daha verimli bir şeye adamak, olgunluğun olmazsa olmaz adımlarından biridir. Hayat bir şekilde hepimizi yontar. Asıl mesele aynı elekten beraber geçerken keyif alacağın yol arkadaşlarının olmasıdır. Kişisel gelişimin popülaritesinin artmasıyla ergenlik çağından beri çoğumuzun en çok düşündüğü şey karşı tarafın bize ne katacağı oldu. Hatta durum öyle bir yere geldi ki Tanrı'dan bize bir şey katmayacağını düşündüğümüz insanlarla yolumuzun kesişmemesini diler olduk. Bence arada bir ayağımızı gazdan çekip yüzde yüz verici olmanın tadını çıkarmalıyız. Demek istediğim şey bize bir şey katmayacak bir durumda karşı tarafın belki de hayatını değiştirebilecek konumdaysak bundan geri durmamalıyız. Daha minimalize düşünürsek bunu karşı tarafın sırf sıcak bir gülümsemesi için bile yapabiliriz. Bizi iyi yapan şey hayatta bıraktığımız bunun gibi ufak tefek dokunuşlardır. Bir keresinde hastaneye gitmiştim. Bayan bir doktor vardı. Benden önce başka bir hastanın yakınlarıyla tartışmış, canı bir hayli sıkkındı. Bir yandan içimden geldi. Ya dedim, elleriniz ne kadar da güzel. Hemen ellerine baktı. Bir iki saniye sözü verdi. O an gözlerinde gördüm. Evet ya dedi, ellerim gerçekten de güzelmiş. Güzel, sıcak bir tebessümle teşekkür etti. Odanın kapısını o kadının gününü güzelleştirdiğimi bilerek kapattım. Bu benim için paha biçilemezdi. Yaratıcılık hayatın özüne en yakın şeylerden biridir. Bana göre hayat bir ışık ve yaratıcılıkla dalgalar halinde yayılıyor. Beğendiğim güzel bir söz var. Atalarımız görülmeyen tepenin ardını merak etmeselerdi, şu an var olmazdık. Güzel dostum, ruhunda daima bu merak olsun. Düşündüğüm diğer şeylerden biri de hayata gün ve gün alışarak aslında her şeyin ne kadar büyülü olduğunu unutuyoruz. Güzel dostum, en güzel anılarımızı düşün. Bu anılarda hiç olmadığımız kadar özgün ve odak halindeyiz. Eğer bu özgürlüğü ve odağı geri kazanırsak eskisi gibi hissedebileceğimizi düşünüyorum. Çalışkan dostum dinle. Büyürken gördüğümüz herkesten bir şey örnek aldık değil mi? Hayatı bir nevi başkalarından öğrendik. Bunu biraz güvende hissetmek ve biraz da konfor uğruna yaptık. Çünkü insanoğlu tembelliğe meyilli.
Fakat artık büyüdük. Artık geçmiş jenerasyonumuzdan daha iyi olma vakti. Tanrı'nın bizi ondan daha iyi olmamız için yarattığı düşüncesi zihinlerimizi ürkütmemeli. İyi ruhlu dostum, gerçek potansiyelimize kavuşmamızı, bilincimizi ve hücrelerimizi programlamaktan geçtiğini belirtmek istiyorum. Bunun için sayısız yöntem olsa da benim için en makulü geceleri yatmadan önce olmak istediğim adamı, yapacaklarımı, olmasını istediğim dünyayı düşünmek. Güzel dostum, aynı frekanslar bir araya gelirse şiddet iki katına çıkar. Düşünceme göre yeterince insan zihinlerinde benzer bir dünyayı imgelerse dünyaya gerçekten de bu enerjiyle şekil verebilirler. Sevgili dostum, ışık ve karanlık daima olacak. Tüm mesele hangisini seçtiğin.